Merhaba arkadaşlar. Rusça dil bilgisi derslerinin ikincisi olan bu videomuzda sizlerle birlikte isimlerin cinslerini, что ve кто sorularını, ni olumsuzluk ekini göreceğiz. Rusça'da isimler eril, dişil, nötr ve çoğul olmak üzere dört cinstedir. Bu videomuzda sizlerle çoğul haricindeki eril, dişil ve nötr cinsleri göreceğiz. Sonu ünsüzle ey, y, мягкий знак ya da i ile biten isimler eril cins, yani erkek cinste isimlerdir. Örneğin sonu ünsüzle biten город, проспект, magazin. Sonu ey harfiyle biten tramvay, muzey, попугай. Sonu мягкий знакla biten словарь, календарь, день. Sonu i ile biten sanatoriy, antimoniy, Germaniy isimleri eril cinste isimlerdir. Sonu a, ya, мягкий знак ya da iya ile biten isimler dişil cins isimlerdir. Örneğin девушка, газета, фирма, семья, песня, ванная, тетрадь, площадь, печать, армия, мафия, авария. Bu isimler dişil cins isimlerdir. Sonu o, e, ie ile biten isimler ise nötr cins isimlerdir. Örneğin окно, письмо, фото, море, кофе, платье, здание, приглашение, условие.
Что ve кто soruları. Что Türkçe'de ne sorusuna karşılık gelir. Что это diye sorduğumuzda o nedir diye sormuş oluruz. Bu soruya karşılık olarak örneğin это стол dediğimizde o bir masadır şeklinde cevap vermiş oluruz. Dikkat ederseniz burada aslında это o, stol masa, Türkçedeki dır karşılığı Rusça'da yazılı olarak gramerde yok. O masa aslında ne diyor gramer olarak çevirdiğimizde ama o bir masadır anlamına geliyor. Örneğin yine что это sorusuna это дом, o bir evdir. Что это? Это машина, o bir arabadır. Что это? Это собака, o bir köpektir. Что это? Это магазин, o bir dükkandır. Tabi что sorusunu cansızlar ya da hayvanlar için kullanıyoruz. Кто sorusu Türkçedeki kim sorusuna karşılık gelir. Кто это? O kimdir? Это врач. O bir doktordur. Это студент. O bir öğrencidir. Это экономист. O bir ekonomisttir. Это преподаватель. O bir öğretmendir. Tabi tanımadığımız bir kişinin ismini öğrenmek için başkasından da кто это diye sorabiliriz. Bu durumda это Yulia, o Yulia'dır şeklinde cevap alabiliriz. Не olumsuzluk eki. Это карандаш. Bu bir kurşun kalemdir cümlesiyle Это карандаш, bu bir kurşun kalem midir sorusu arasında baktığınızda yazılı olarak sadece bir soru işareti farkı var. Rusça'da Türkçedeki midir soru ekine karşılık gelen bir ek kullanılmıyor. Это карандаш dediğimizde yazarken soru işareti koymamız bunun bir soru haline getiriyor. Bir de tabi söylerken vurguyu это карандаш diye yaptığımızda bunu bir soru haline getirmiş oluyoruz. Soruya ya da cümlede olumsuzluk belirtmek için ni eki kullanırız. Örneğin это карандаш sorusuna это не карандаш, это ручка diye cevap verdiğimizde ni o bir kurşun kalem değildir. O bir dolma kalemdir. Buradaki ni değildir anlamı veriyor. Örneğin это экономист, o bir ekonomist midir sorusuna o bir ekonomist değil demek istiyorsak нет, hayır, это не экономист, это преподаватель. Hayır, o bir ekonomist değildir. O bir öğretmendir. Buradaki ni değildir anlamı veriyor. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik. En kısa sürede yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Скоро увидимся. Пока-пока.